Selamlar arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız ben iyiyim arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte revani yapacağız arkadaşlar. Başlayalım mı hemen? Arkadaşlar revani tatlımı yapmaya ben şerbetinden başladım. 3 su bardağı şeker koydum. 3,5 su bardağı su koydum arkadaşlar. Şöyle bir dilim de limon attım içine. Kaynıyor bu şekilde. Evet canım, ben malzemelerimi sayayım. Bu şekilde bir bardak yoğurt, bir su bardağı toz şeker, bir bardak irmik arkadaşlar, bir bardak un, yarım çay bardağı şu şekilde sıvı yağ, 4 tane yumurtam var, yarım bardak bir portakalın suyu var arkadaşlar, yarım bardağa yakın, bir portakalın kabuğu. Bunların hepsini revanide kullanacağım arkadaşlar şu şekilde. Yumurtalarım yıkanmıştır. Hemen ben kabımı alıyorum. Başlayalım yine arkadaşlar. Hepsini 4 tane yumurtayı kırdım arkadaşlar bu şekilde. Bir su bardağı şekerimi de bırakıyorum. Şimdi kapağımı takayım da daha kullanayım. Arkadaşlar ben kablom ermedi. Biraz şöyle sizi çekeceğim bu tarafa. Evet. Görüntü kirliliğini ortadan kaldıralım. Şöyle yapayım. Kapağı çıkaracağım arkadaşlar. Rahat edemeyeceğim ben kapakla. Şimdi lavaboya yıkansın sonra. Şöyle bir bardak şekerle yumurtaları bir karıştırayım. Şöyle etrafa sıçramasın. Köpük olana kadar karıştıracağız arkadaşlar. Kek, pandispanya, işte revani gibi tatlılarda arkadaşlar bu şekilde yumurtayla şekerin karışması çok önemli.
Evet canlarım, benim istediğim kadar kıvamını aldı. Hemen ben çıkarayım bunları. Şimdi arkadaşlar şöyle tekrar geçelim yerimize. Artık mikseri kullanmayacağız. Şimdi yavaş yavaş diğer malzemeleri karıştırıyorum. Bir bardak yoğurdumu aldım. Boşalttık. Yağımı da alıyorum. Onu da ilave ettim. Bir bardak portakal suyumu da ilave ediyorum. Yarısını sıktım. Yarısını, bir tanesini de kabuğunu aldım arkadaşlar. Şöyle. Hepsini birlikte karıştırıyorum arkadaşlar şu anda yavaş yavaş. Köpüğü sönmesin arkadaşlar. Onun için mikseri kullanmıyorum. Köpüğü söndürmek istemiyorum şu anda. Yumurta çok güzel köpürdü. Beyazı. Karıştı. Hemen irmiğini boşaltıyorum. Ben kaşık almadım. Şuradan erişebildiğim kadar kaşık alıyorum. İrmiğin, pardon, bardağın altı nemli olduğu için sorun çıkarmaz. Daha yeni koydum zaten. Bir bardak unumu da karıştırıyorum arkadaşlar. Bir tane kabartma tozu. Bir tane şekerli vanilya. Şöyle bir karıştırayım ilk önce. Bir una temas etsin iyice. Şimdi arkadaşlar yavaş yavaş revanimizin kekini hazırlıyoruz.
Bir bardak unum vardı arkadaşlar. Yetmezse biraz daha alacağım. Ne kadar aldığımı da gösteririm size. Portakal suyu katmasaydım bir bardak un yetebilirdi. Ama portakal suyu da kattım yarım bardak. Onun için un ilave edebilirim şu anda. Normalde etmiyorum, portakal suyu katmazsam. Ama biraz edeceğim şu anda. Yoksa çok aşırı yumuşak olur. Hiç gereği yok. Portakal kabuklarına bakar mısınız arkadaşlar? Kıtır kıtır şimdi ağzımıza gelecek onlar mis gibi. Çok güzel bir aroma veriyor. Çekiyordur inşallah arkadaşlar. Anlamadım ki ben bunu. Arkadaşlar çok az 1-2 kaşık un ilavesi yapacağım. Hiç süzmeyeceğim, elemeyeceğim şu anda unumu. Çünkü zaten temiz elenmişti daha önceki unum. Tam dolu dolu 2 kaşık diyelim arkadaşlar. İlave ediyorum. Portakal suyu da kattığım için daha önce. Normalde bir bardak. Evet, kıvamı şu anda çok güzel oldu arkadaşlar. Tüm püf noktalarıyla gösteriyorum arkadaşlar. Bu niye çıkıyor böyle anlamadım ki. Onu ne yapmak lazım bilmiyorum ki. İki oldu çıkıyor arkadaşlar böyle. Sıcaklarda kullandığım için o plastiklerden de kullanamıyorum. Şimdi arkadaşlar hemen tepsimi alıyorum. Tepsimi kenar köşe her yerini yağladım arkadaşlar. Avucuma şöyle un alıyorum. Serpiştiriyorum. Tutmaz ama her ihtimale karşı önlemimi almak istiyorum. Şöyle un kaşığımı da alayım. Şimdi boşaltıyorum arkadaşlar. O harika harika. Çok güzel aroma veriyor, koku veriyor. Şu anda dahi portakal kokusunu hissedebiliyorum arkadaşlar.
Tamamdır. Şimdi bunu 180 derecelik ateşe vereceğim arkadaşlar. Ocağa koyacağım. 180 derecede açtım fırınımı. 30-35 dakika arası, ben size dakikasını söylerim arkadaşlar. Şimdi fırına veriyorum. Şöyle 4 parçaya kesiyorum arkadaşlar. Buradan da. Fırın tepsim 26'ya 26 arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar, bir de şöyle göstereyim. Görüyorsunuz. Arkadaşlar şimdi bir de tadına bakalım. Bakalım güzel mi? Çok güzel. Harika. Kesinlikle yaptığım birebir aynısını yapmanızı istiyorum. Gerçekten muhteşem bir tat. Ben daha sonra devam edeceğim arkadaşlar. Şimdi sizlerle vedalaşayım. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.